Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu. bin yetmiş birde, bin iki yüz doksan dokuzda, bin dokuz yüz yirmi üçte on beş Temmuz gecesinde küresel emperyalist güçlerin hedefi haline gelmiş bir milletiz. on beş Temmuz gecesinde Osmanlı Ocakları olarak devletimizin ve milletimizin yanında yer aldık. O günkü saldırı darbe teşebbüsüydü. Ülkemiz bugün zor şartlar altından geçmektedir. Hem siyasi, hem iktisadi, hem de her alanda ülkemizi zor bir yola sokmak isteyen emperyalist güçlerin varlığını üzülerek görüyoruz. Bizler de on beş Temmuz gecesi aynı ruh ve aynı heyecanla, aynı inançla, aynı duruşla biz de artık yeni bir siyasi parti kurma kararı aldık. Cephemiz Türkiye cephesidir. Bugün burada Ocak Partisi'nin duasını yapmak için Ertuğrul Gazi dedemizin türbesine ziyaret gerçekleştirdik ve burada dualarla Ocak Partisi'nin kuruluş duasını gerçekleştiriyoruz. Osmanlı Ocakları yetmiş iki ilde kurulmuş bir S T K'ydı. dört yüz küsur ilçede kurulmuş bir S T K'ydı. Tabii biz hiçbir siyasi partiyle bir ilişkimiz yoktu ama kurduğumuz Ocak Partisi'nin e, bir teşkilatı olacak Osmanlı Ocakları. Biz hiçbir çizgiden, hiçbir ideolojimizden sapma gerçekleştirmeyeceğiz. Cumhur İttifakı'nı benimsiyoruz. Ülkemizde cereyan eden tüm olaylara müdahil olacağız. Tabii Osmanlı Ocakları olarak bu olaylara müdahale etmemiş, etmemiz bir S T K açısından gerçekleşiyordu. Ama artık bir Ocak Partisi kuruluyor. Ocak Partisi ile Türkiye'nin istikrarına, milletimizin yarına, huzuruna, ferahına katkı sağlamayı hedefliyoruz. Osmanlı Ocakları'nın kurmuş olduğu Ocak Partisi herkese kapısı açıktır. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Çerkeziyle bir millet olmuş, zorluğu başarmış bir topluluğun neferleriyiz. Bizler yeniden bu birlikteliği sağlamak için Ocak Partisi'ni kuruyoruz. Ayrılmak için değil, birleştirmek için Ocak Partisi'ni kuruyoruz. Kefenli liderin kefenli askerliğinden de vazgeçmiş değiliz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da her ölçüde aynı geçmişte yaşadığımız duygu ve düşüncelerde destekçisi olmaya devam edeceğiz. Eğer arkadaşlarımız uygun görürseler yapacağız. Arkadaşlarımızla istişareler sonucunda bunları yapıyoruz. Şu anda Ocak Partisi, Partisi'nin genel başkanlığını yapmayacağım. Ama e, yapılacak ilk kongrede bize aday gösterirseler biz de kardeşlerimizin bu isteklerine tabii ki cevap vereceğiz. Bize verilen her görevi en iyi şekilde yerine getirmek için canla başla mücadele ettik. Bundan sonra da mücadele edeceğiz. M H P'ni, M H P'ye veya Büyük Birlik Partisi'ne veya AK Parti'ye aslında ilişkilendirmeye çalışıyorlar. Onların e, kurduğu. Biz hiç kimseyi, Osmanlı Ocakları'nı da kimse kurmadı. Osmanlı Ocakları'nın da kurucusu e, şahsımdır, arkadaşlarımdır. Ocak Partisi'ni de biz bir siyasi parti alternatif olarak kurmadık. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin de davasını benimsiyoruz. AK Parti'nin de davasını benimsiyoruz. Hatta C H P'nin davasını benimsiyoruz. Çünkü Atatürk'ün kurduğu parti çizgisinde cereyan etse C H P, onların da parti tüzüğünü, onların da e, siyasi görüşlerini, duruşlarını benimsiyoruz. Lakin ülkenin konjonktürü ve gelinen son nokta bize gösteriyor ki Türkiye cephesiyle bir de Türkiye düşmanı olan bir cephe var. Biz yerimizi Türkiye cephesinden yana e, kullanacağız. Yoksa bir siyasi partiye alternatif olarak kurulduğumuz asla doğru değildir.
Pakın terazisinde kayben görenler eylesin. Bayrağı alsınlar Ertuğrul Gazi'den Osman Gazi'ye devir teslim edilirken o dualarda hepimizi Mekke Medine'de yapılan dualarda bir eylesin.